Herkese merhaba. Yeni video ile karşınızdayım. Bu videonun konusu Efsane'nin yorumu. Efsaneyi okuyalı bayağı oldu aslında. Çok yakın zamanda okumadım. Ama çok da olmadı. Her neyse, kitabın yorumunu video olarak ben çekmiştim. Yani yorumunu video ile yapmıştım ama o videoyu sonra ne yaptım bilmiyorum. Ya kaybettim ya silindi ya bir yerde duruyor ama nerede duruyor onu bilmiyorum. Efsane uzun zamandır okumayı beklediğim ama bir türlü gidip almadığım bir kitaptı. Ve ben bu kitabı almayı düşündüğümde, ben bu seriyi almayı düşündüğümde kutu halinde falan çıkmıştı seri. Ve ben şey falan diyordum, yani seriyi ben kutu olarak alırım diyordum. Ama sonra Instagram'dan, yani bir an kitapçıya gidip kitap alacağım bir an oldu. Hangi kitabı almamı, yani hangi kitabı almamı önerdiklerini sordum ve iki kitap yazdım. Biri Efsane'ydi. Efsane yazınca herkes, bayağı insan efsane yazınca gittim Efsane'yi aldım ve kısa bir sürede kitabı bitirdim. Zaten kitap 314 sayfa ve bayağı hızlı okunan bir kitap. Efsane bir distopya kitabı. Konusundan bahsedelim ilk önce. Şimdi okumayanlar için şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin batı kıyısı olarak bilinen yer Cumhuriyet adında ve komşularıyla sürekli savaş halinde olan bir ülke var. Day ve June bu ülkede yaşıyorlar ve biz onların hikayesini okuyoruz. Fakir bir aileden gelen Day aranan bir suçlu, yani devlet düşmanı. Bütün devlet onu arıyor. June ise ülkenin dehası ve bir şekilde bunlar karşı karşıya geliyorlar. O ne şekilde olduğunu da söyleyeyim. Aslında arka kapakta yazıyor, onu da söyleyebilirim. Bir olayın üstüne Day, June'un abisini öldürüyor ve June Day'in peşine düşüyor. Ve devlet de işte hani June şeyinde dehası olduğu için işte Day'i yakalarsa o yakalar falan diye düşünüyorlar. Kitap bununla ilgili ve bayağı hızlı giriyor kitaba. Öyle sıkılarak falan okumadım hiç. Bayağı hızlı okudum. Distopya'ya başlamayı düşünen insanlar kesinlikle bu kitapla başlayabilirler. Şöyle Day ve June'un duygusal hallerini falan ben çok hızlı buldum. Hele birbirlerine o bir anda güvenmeye başlamaları falan ve onun ilerlemesi çok hızlıydı. Onun belki biraz daha ağırdan alınması gerekiyordu ama 313 sayfada ne kadar ağırdan alınabilir o konuda da bir şey söyleyemeyeceğim tam olarak.
Şimdi distopya olarak mesela her zaman her videoda söylediğim gibi distopya için benim tapım Kızıl Yükseliş'tir kesinlikle. Ve Efsaneyi tabii ki onunla karşılaştıramam. Ama kimseye yani distopyaya hiç başlamamış insanlar var. Distopyanın ne olduğunu bilmeyen insanlar var. Ve o insanlar eğer yani distopyaya nasıl başlarım, hangi kitapla başlarım falan diye düşünüyorlarsa kesinlikle Efsaneyle başlayabilirler. Çünkü Kızıl Yükseliş çok ağır gelebilir. Çünkü orada bir sürü terim var. Anlatımlar, betimlemeler falan ağır daha bunlara göre. Yani kitap zaten daha kalın bunlara göre. Efsaneyi almıştım ama Deha'yı almamıştım. Bu videoyu çekene kadar Deha'yı da aldım. Şampiyonun da kargoya verilmesini bekliyorum. Hatta hemen Deha'yı okuyacağım bu videodan sonra. Her neyse, Efsane ile ilgili yorumum benim iyi. Yani belki daha ayrıntılı olabilirdi. Karakterlerle ilgili ya da olaylarla ilgili betimlemeler falan artırılsa ve kitap uzatılsa falan ben gene hoşlanırdım kitaptan. Hiç rahatsızlık duymazdım. Ama böyle de iyi. Sonuçta ben bu kitabı yani distopyanın ağırlığı yanında daha hafif hızlı ilerleyen bir distopya olarak da Efsaneyi söyleyebilirim ben herkese. Yeni başlayacak olanlar kesinlikle Efsaneyle başlayabilirler zaten. Kitap bak kaç puan verdiğimi hatırlamıyorum. Ama Instagram hesabımdaki resmin altına yazmışımdır büyük ihtimal kaç puan verdiğimi. Kitabı yeni başlayanlara öneriyorum. Ama şöyle de bir şey var. Yani eğer Kızıl Yükseliş gibi bir şey okuduysanız da ondan sonra onun daha altında bir şey okursam kesinlikle beğenmem diye bir düşünceniz varsa bu Kızıl Yükseliş kadar değildir kesinlikle. Ama bu da rahat dilli okunan bir distopya kitabı. Konusu güzel, karakterleri sevdim. Özellikle Day'i çok sevdim kesinlikle. Day bebeğim. June'a gıcık olduğum anlar oldu mu? Evet. Evet oldu. Ama o da ne bileyim yani yaşadığı olaylar sonrasında öyle gelişmesi gerekiyordu büyük ihtimal bazı şeylerin. Bir olaydan sonra boğazını sıkasım geldi gerçi. Her neyse onu da kabullendim. Bağrıma bastım. Day bile kabullendi o olayı. Şu an spoiler veremiyor olmam çok sinir bozucu. Kendi kendime burada, <laughs> kendi kendime oturmuş acı çekiyorum. Her neyse.
Bu kitabın özellikle şuna değinmeden geçemeyeceğim. Basımına bayıldım. Neden bayıldım? Şimdi şöyle geniş duruyor. Ya sanki sayfalar daha şöyle geniş gibi şu tarafa doğru. Ya da cildi daha gevşek, emin değilim. June ve Day'in ağzından okuyorsunuz daha ilk kitaptan itibaren ve bu çok güzel yapılmış. Yani olayları şimdi Day'in ağzından okuyorsunuz ve Day'in heyecanlı bir sahnesinde küt diye June'un ağzına geçiyor ve hani şey falan diyemiyorsunuz. Mesela ben bölüm aralarında kafam karışmasın diye bölüm aralarında bırakırım kitabı kenara. Yani yapacağım başka bir iş varsa uyuyacaksam falan. Şimdi bu kitapla ilgili şöyle bir durum var. Her bölümün arasında June ve Day'in ağzından olaylar değişiyor. Yani birbirinin ağzına birbirinin ağzına geçiyor ve Day'in ağzından June'unkine geçerken Day'i heyecanlı bir olayda bırakıyorsunuz. Ona ne olduğunu okumak için ya bir bölüm daha okuyup işte June'a ne olduğunu göreyim de sonra Day'e geçsin derken June'un başına heyecanlı bir şey geliyor. O yüzden Day bölümünü de okuyup sonra tekrar June'a dönüyorsunuz ve kitap böyle bitiyor. Her kitapta başıma gelen bir şey aslında bu ama yazar burada çok daha iyisini yapmış. Yani iki karakter arasında oynama yapıldığında çok daha iyi ilerler o taktik. Bunda da bayağı işe yaramış. Ayrıca iki karakter arasındaki o dillerin yani şeyin anlatımı şöyle güzel olmuş. June'un ağzından olanlar tırnaklı yazı karakteriyle, yani şuradaki gibi bir yazı karakteriyle anlatılmış. Day'in ağzından olanlar düz bir yazı karakteriyle ve altın rengi olarak basılmış. Ve ben bunu çok sevdim. Pegasus yine Pegasusluğunu konuşturmuş ve böyle bir kitap basmış. Kitabı çok sevdim. 4 ya da 4,5 falan vermişimdir büyük ihtimal. 3 kesinlikle vermemişimdir de 3, 3,5 falan hiç vermemişimdir. 4 ya da 4,5 vermişimdir ben bu kitaba. 3,5 falan verdiysem veremem. Vermedim. Tekrar söylüyorum. Distopya'ya başlamayı düşünenler için Biçilmiş Kaftan. Kesinlikle bununla başlayabilirsiniz. Sıkılmadan da ilerlersiniz bence. Onun dışında konuyu beğendim. Dil direkt akıcı olduğu için yani ya kütür kütür okunan bir kitaptı yani. Ama tekrar söylüyorum, bir Kızıl Yükseliş falan havası kesinlikle beklemeyin bu kitaptan. Ya zaten Kızıl Yükseliş'in havasını hiçbir kitaptan beklemeyin de bundan da beklemeyin. Bundan daha hafif, hızlı ilerleyen, daha rahat bir distopya olduğunu düşünün bunun. Kızıl Yükseliş çünkü çok Çok şeydi. Öyle bir şeydi. Efsane de güzel kitaptı. Distopya başlamayı düşünenler için kesinlikle öneririm. Hızlı bir şey okumak istiyorsanız, Reading Slump'tan çıkmak istiyorsanız falan kesinlikle bu kitabı okuyabilirsiniz. Ben bu videonun üstüne direkt Deha'yı okumaya gideceğim. Çünkü Day ve June'u çok özledim. Day'i daha çok özledim. June'u o kadar özlemedim de Day'i özledim. Söyleyeceklerim bu kadar. Bu seriyi de nihayet okuyorum. Ve okuduğum için çok mutluyum. Seriyi bir sürü insan okumuştur. Büyük ihtimalle bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Kesinlikle karşılıklı olarak konuşabiliriz. Kitapla ilgili falan ben bir sürü şey sorabilirim. İlk kitapla ilgili falan siz bir şeyler sorabilirsiniz. Açar bakarım aklıma gelmese bile. Ama büyük ihtimalle aklıma gelir çünkü çok, çok olmadı okuyalı. Ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olabilirsiniz. Instagram hesabımın linkini yine aşağıya bırakırım. Ve evet, olumlu ya da olumsuz yorum yazabilirsiniz. Sadece olumsuz yorum yazarken lütfen dilimize biraz dikkat edelim. Onun dışında izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videoda görüşene dek kendinize iyi bakın.